Herkese günaydın. Biz bayağı erken kalktık. Bugün ya Serkan işe falan daha gitmemişti. Saat 7'ye geliyordu. Kalktığımız zaman biraz yatakta oyalandık. Daha sonra kalktık, babamızı uyandırdık. Şimdi bir hızlıca kahvaltı hazırladım. Evde yumurta falan hiçbir şey kalmamış. Sanal marketten hemen sipariş vermem lazım. Ya Migros'tan söylerim ya Getir'den söylerim. Bakayım Migros'ta eğer hemen getirebilecek gibilerse Migros'tan, yoksa Getir'den söyleyeceğiz. Ne istersin? Heh, suyunu getireyim mi? Yiğit'imin suyunu alayım geleyim ben. Hı. Ah. Dediğim gibi eğer Migros hemen getirebilecek gibiyse Migros'tan, yoksa Getir'den falan söyleyeceğim. Çünkü evde yumurta, domates, salatalık, diğer sebzeler falan hiçbirisi kalmadı. Peynirimiz de tamamen bitti ama peyniri peynirciden alacağımız için onu sipariş vermeyeceğim. Zeytin de peynirciden alırız. Yani kahvaltılıkları artık kahvaltıcıdan alacağız yani. Atma anneciğim, ham yap onları. Tabağın içinde ne varsa alıyor alıyor atıyor aşağıya. Hiç yemiyor. Neden yemiyorsun bir tane? Ham yap onu hadi. Ham yap aşkım. Of, yoruldum. Mutfağı, yatak odasını ve oturma odasını ve girişi komple süpürdüm, sildim. Yiğit uyanıkken süpürdüm. Uyurken de buraları sildim. Sadece Yiğit'in odası kaldı. Onu da artık akşam böyle hani oyun halısını falan da kaldırırım böyle bir güzelce. Oyun halısını falan da temizlerim, öyle şey yaparım diye düşünüyorum. Silerim diye. Çok yoruldum ya. Şimdi bir kutu bakacağım. Şu kameranın aparatları var ya, şu arkada çok kötü duruyor. Burada böyle. Kamerada zaten şuradaydı. Bunları böyle bir güzelce şey yapacağız. Kutuya koyup gizlemek istiyorum ki görünmesin. Çok kötü duruyor çünkü. Şimdi bir bakayım, eğer şöyle güzel hasır bir kutu bulabilirsem sipariş vereceğim. İnanılmaz yoruldum ya. O kadar hızlı hareket etmem gerekiyor ki. Yani çok zorlandım. Yarın da diyorum şu camları iç taraftan sileyim, dışarıdan silemem. Hem dışarıdan hem içeriden silemem daha doğrusu. İç taraftan bir tozunu alırım. Ondan sonra bakarız. Bugün hiç pijamayı falan da çıkarasım yok. Artık akşam böyle duşa falan girerim. Yiğit'i falan da yıkarım. Yiğit'i yıkarım. Duşa girerim. Ondan sonra artık herhalde normal diğer pijamalara geçerim. Bugün çünkü dediğim gibi şu an hiç pijamayı falan çıkarasım gelmiyor. Bir de yoruldum ya. Of, gerçekten çok yoruldum. Arkadaşlar benim dinlenme yalan oldu. <laughs> Sözde dinlenecektim birazcık ama benim pamuğum uyandı. Hatta bir süre kucakta uyumak istedi. Onu kucağıma aldım. Kucağımda tuttum. Açamayız şu an. Birazdan. Tamam.
Oh. Şimdi birazcık bir yemeğim var. Onları ısıtacağım. Yiğit'e de yedirmeyi deneyeceğim. Evler temiz. Sadece mutfak dağınık. Ya tezgahın üstü falan da temiz. Sadece sabahki kahvaltının bulaşıkları duruyor. O da ses olmasın diye koyamadım. Şimdi yemeklerimizi ısıtalım. Birazcık pamuğuma yedirmeyi deneyeceğim. İnşallah yersin anneciğim. Bir de market siparişi vereceğim şimdi. Çünkü evde hiç yumurtam falan yok. Sepetimi bir düzenleyeyim. Hatta direkt ne yapayım, bence Serkan atayım, Serkan alsın ya. Hiç uğraşamayacağım çünkü. Hadi tık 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 tık. İnecek misin? İnecek misin? Yiğit. Allah. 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 Sen ne yedin Yiğit? Mama mı yedin? Bu hal ne? Bıcı bıcı yapalım mı? Yapmak zorundasın zaten. Koynuna varana kadar yoğurt oldun. Arkadaşlar selamlar. Akşam oldu. Biz eve yeni geldik. Annemdeydik. Anneciğim dağıtmasan mı buraları? Of, o kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki yani Yiğit'le beraber bir şeyler taşıdık. Şöyle nohut suyu getirdim. Yarın bunu köpürtüp Yiğit'e etkinlik yapacağız. Şöyle çok güzel peynirli gözlemeler yaptık. Bunları dondurucuya atacağım. Şimdi böyle birer tane birer tane 6 tane falan olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Al bunları alabilirsin. Orayı bırak. 6 tane. Uf oğlum. 6 tane falan yapmış olmam lazım. Yani yapmış olmamız lazım. Anneciğim lütfen. Lütfen bir tanem. Şimdi onları birer birer dondurucuya atacağım. Hafta sonları falan böyle ısıtıp yeriz falan diye düşündüm ki dondurucudan çıkarınca da güzel oluyor ama buzdolabı poşetim kalmamış. Bir tanem lütfen. Ben şu Yiğit'e bir bakayım. Arkadaşlar Yiğit'e dün şöyle bir şey... Yiğit kucağımda biraz zor olacak gerçi ama Yiğit'e bir kitap siparişi vermiştim. O hemen bugün teslim edildi. Hah, açıldı. Bunun bir farklı serisi daha var. Onu da alacağım ama önce bir dedim şunun bir kalitesine bir bakayım. Duruma göre bir de renkler, sayılar falan diye bir kitap var. Ay bu nasıl açılacak?
Bir de onu alacağım. Bir de hafta sonu eğer bir aksilik olmazsa cumartesi günü Tırtıl Kids kitap evine gideceğiz. Oradan da bir bakalım Yiğit'e seçtireceğim. Kitap hangisini şey yapıyor istiyor. Bu Sincap kitabın bir kitapları. Yani Yiğit'in ilgisini çekebileceğini düşünüyorum. Böyle üçlü bir seri. Şöyle ağlamak, konuşmak ve güvenmek. Böyle kalın yapraklı çok az sayfaları var ama hani ilgisini çeker diye düşünüyorum. Böyle güzel bir içeriği güzelmiş en azından. Yani öyle gördüm yorumlarda falan. Şöyle bu böyle içeriği. Bu şey güvenmek, bir de konuşmak var. Konuşmak nasıl başladı falan diye. Şöyle. Gayet güzel. Bu da ağlamak. Bununla böyle güzel etkileşim sağlayabiliriz diye düşündüm. Bunları şimdi Yiğit'in eline önce bir vereceğim. Bir baksın bakalım seviyor mu? Yemekte hemen bir Serkan'ı arayacağım. Ne istiyor? Arkadaşlar günaydın. Şu nevresimleri değiştireceğim. Yerde çamaşırları ayırdım. Siyahlar kısa program, renkliler, yani açık renkler kısa program ve siyahlar. Şimdi güzelce nevresimleri de değiştireceğim. Bugün çamaşırların hepsini bitiriyorum. Yarın Serkan işe gitmiyormuş. Çünkü yarın cumartesi, yarına hiç iş bırakmamam lazım. Normalde cumartesi günleri işte saat 10-11 gibi falan gidip 1 gibi falan geliyordu ama yarın hiç gitmeyecekmiş. O yüzden hızlıca şu işlerimizi halledelim. Bugün evdeyiz. Aslında bir kargo da vermem lazım. Kahve makinemi sattım. Onu aslında kargoya vermem gerekiyor ama nasıl vereceğiz bilmiyorum. Nasıl yaparız bilmiyorum. Belki yarın Serkan şey yapabilirse, süresi var çünkü yarın belki verebiliriz. Şimdi güzelce sizi tripoda sabitleyeceğim. Şu evleri toparlayacağız. Yani sadece toparlama işini halledeceğiz. Çünkü zaten dün değil önceki gün buharlıyla temizlemiştim. Dün akşam süpürdüm. Bugün belki sadece kenarlarından buharlıyla silebilirim. Malum Yiğit sürekli yerlerde ve sürekli temiz olması gerekiyor. Şimdi de işte çamaşırları oradan oraya saçıyor. Şöyle nevresimleri yani biraz zor oldu ama değiştirdik. Değil mi? Şöyle çamaşırlarım var. 4 makine kadar çamaşır çalışacak. Bir arada <laughs> Yiğit'in alt değiştirme operasyonunu yaptık. Yiğit'in çamaşırları katlanacak. Şuradan Serkan'ın yatağını şeyini falan götüreyim yatak odasına. Daha sonra hızlıca bir kahvaltı yapalım anneciğim, tamam mı? Şöyle bir kaşarlı yumurta falan yapalım diyorum Yiğit'le. İnşallah yer. Arkadaşlar hiçbir şey yemiyor hala, biliyor musunuz? Bilmiyorum, doktora götüreceğim ve artık iştah açıcı falan bir şeyler var mı? Onu soracağım.
Oh. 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 Şimdi hızlıca kahvaltımızı hazırlayalım. Kahvaltımızı artık kavga dövüş yaptık yani. Yemiyor çünkü. Şunda da hala nohut suyu var. Bunu bir güzelce bugün artık etkinlikte kullanırız. Zaten dün getirmiştim bunu, şurada kalsın. Bunu mavi ya da mor. Yani iki gıda boyam var. O ikisini de bitirmeye çalışıyorum. Bu arada şurada ben elde yıkanacakları yıkadım. Birazcık şey yapacağım. Şu tezgahın üzerini temizleyeceğim. Burayı şey yapmadan önce şunu bir suya tutayım. Şunu da yıkayacaktım. Bugün gelecek bir kargom var. 2 gün sonra, ya bugün ayın 3'ü sanırım. Yani yanlış hatırlamıyorsam bugün ayın 3'ü. Ayın 5'i benim doğum günüm. Annem doğum günü hediyemi almış. Hediyelerimi daha doğrusu. <laughs> Biri kargoda geliyor. Diğeri artık ne zaman gelir bilmiyorum. Böyle hani istediğim bir şey olsun falan dedi. Benim de istediğim bir şeyler vardı. İşte karar veremedim. İkisi de olsun dedi. İkisini de aldık. Bakalım bugün birisi gelir. Çok fazla süpürge falan da şey yapamıyorum. Kargo gelirse çünkü duymazsam geri gider. Bu arada dün aldık sanırım. Evet, dün aldık. Biri hemen geliyor, diğeri herhalde birkaç gün sonra, bir hafta sonra falan şey oluyor. Geliyor, emin değilim. Of, Yiğit'in çamaşırlarını katladım. Şunlar ütülenip asılacak olanlar. Onlar ütülenip asılacak olanlar. Onlar kalsın. Şimdi şöyle bir tane küçük bir çikolatam var. Bunu yiyeceğim. Kargo gelecek. Süpürge hala yapamıyorum. Kurutma makinesi çalışıyor. Çamaşır makinesi çalışıyor. Mutfağı toparladım. Güzel yani, temiz. Aslında şu iç taraftan camları sileyim diyorum Yiğit uyurken ama çok da fazla böyle yorulmak da istemiyorum. Ne yapabiliriz? Ha, Serkan'ı arayayım, şu çerçeveyi çıkartsın. Yiğit'in saçını takalım akşam ki kaybolmasın, saçı kaybolacak diye ödüm kopuyor çünkü. Şimdi bir Serkan'ı arayayım. O onu hallederken ben de birazcık keyif yapayım. Ah, bitti. Şimdi tekrardan başlayacak anneciğim. Şimdi iki tane kargomuz geldi. Bunlara bir bakacağım.
Daha sonra hemen bir şeyler atıştıracağız ve Yiğit'le etkinlik yapacağız. Biraz oynamak istiyoruz. Çünkü oğlumla şunun bir kalitesine, evet, şunun bir kalitesine bakayım. Duruma göre çünkü iade edeceğim bunu. Bazısı çünkü çok tutma maşalarının falan kötü olduğunu söylemiş. Evet. İnşallah kırmızı değildir. Ay inanmıyorum. Asla kırmızıyı kabul edemem. Ha, krom, evet. Anneciğim lütfen. Evet. Bir tane kahve makinesi. Bu şey annemin bana doğum günü hediyesi. Bir de filtre kahve makinesi var. Ama o henüz gelmedi. Ha, bu nasıl açılacak? Çünkü açılmaz. Burasını çıkarmamışım. Vallahi bir süredir istiyordum yani benim kahve makinem çünkü çok böyle hem ısıtmıyordu artık, yani sıcak olmuyordu. Hem de köpürtmüyordu. Tamam, bu garanti belgesi falan. Şunu bir akşam yaparız. Arzum o kaldı. Minio. Zaten çok fazla Serkan falan Türk kahvesi içmediği için sadece ben içiyorum. Ve misafir falan gelince şey yapmak için iyi olur diye düşündüm. Ben de Tefal vardı ama buna geçmek istedim ve gayet de güzel duruyor. Şimdi şu arkadaki prizi düzenleyeceğiz. Çünkü oradaki prizin birinde Dyson, birinde çaycı, birinde Nespresso var. O yüzden oraya bir uzun bir priz lazım. Çünkü filtre kahve makinesi falan da gelecek. Dediğim gibi Arzum'un şu kahve makinesini aldım ve yani bunu seçtim. Çok da beğendim. Kesesine bereket. Annemin yani <laughs> nasıl teşekkür edebilirim daha fazla bilmiyorum. Yani eminim sizin de öyledir. Annem asla böyle şey yapamaz, kıramaz, şey yapamaz yani hani pamuk gibi derler ya, gerçekten benim annem pamuk gibi. Yani böyle ileride şey dese şaşırmam yani, hani böyle garipsemem işte yemedim yedirdim, giymedim giydirdim falan ki gerçekten benim annem öyle. Hani önceliği her zaman çocukları olmuştur ki çevremizde ya da işte etrafta falan da görüyoruz. Önce kendini düşünen bencil aileler falan ama çok şükür bu konuda çok şanslıyım, benim ailem asla öyle değil, ne annem ne de babam.
Oy, birazcık bir şeyler yedirdim pamuğuma. Yani toplasanız bir tatlı kaşığı kadar sanırım. Bulgur yedi sadece. Birazcık da et yedi, o kadar. Başka hiçbir şey yemedi. Şimdi şu nohut suyundan bir köpük yapmayı deneyeceğiz oğluşumla. Yaparız. Ondan sonra artık oynarken size de gösteririz. Hoşunuza giderse nasıl yapıldığını da anlatırız. Siz de yaparsınız. Oh. Şimdi şöyle 1 litre kadar bende şey vardı. Yani nohut suyuydu. Annemlerde nohutu çünkü haşladık. Dedim ki onun suyunu sakın atma, bana lazım. Bunun önce bir yarısını kullanacağım. İnşallah istediğim gibi olur. İçine gıda boyası mavi renk ekleyeceğim. Ama son zamanlarda gerçi maviyi fazla kullandım. Birazcık bence mor ekleyebiliriz. Yeni gıda boyaları almam lazım. Çok az ekledim. Bunu güzelce şimdi köpük köpük olana kadar karıştıracağım. Evet. Evet, bir kargo daha geldi. Hemen hızlıca şunu da bir açalım. Bu ne acaba bilmiyorum. <laughs> Acaba Serkan'ın hediyesi mi falan diyeceğim ama zannetmiyorum. O değildir. Ha, yok. Serkan bana hediye göndermemiş. Bir an acaba falan mı dedim ama değil yani. Ha, bu tamam, hatırladım ne olduğunu. Bu zaten neyse. Dur anneciğim. Stanley güzel bir indirime girmişti. Biz de şöyle Stanley'in bir termosunu aldık. Bu 1 litrelik böyle bas kapaklı şey falan güzel. Bunu bir de kaydettiririz. Malum ömür boyu garanti olsun. Güzel paralar veriyoruz çünkü. Yani böyle. Meyir falan da iyi. Rengini de böyle turuncu aldık. Çok tatlı duruyor. Arkadaşlar biz köpüğümüzü yaptık. Çok da güzel oldu. Hatta biraz fazla su koymuşum sanırım. 1,5-2 bardak kadar, yani 1,5 bardak falan yetecek gibi. Şöyle gayet güzel oldu. Şimdi biz oynamaya gidiyoruz oğlumla. Arkadaşlar inanılmaz keyifli oynuyor ya. Önce küçük bir Reels çektim ben şimdi. Yaparken çünkü tarif falan da paylaşıyorum. Tarifi mutlaka şey yapacağım zaten. Sadece nohut suyu ve köpük var dediğim gibi, yani gıda boyası var. Çok çabuk sönüyor ama. Neyse, oynayabildiği kadar oynasın ama. Çok güzel değil mi? Baksana. Burada goril var. Ah. Gördün mü? Evet, burada bir aslan.